Bir vazgeçme olmadı. Ben biraz önce de söyledim. İlk aday olabileceğim, biraz önce açıkladım onu. İlk aday olabileceğim zaman iki bin on sekizdi. iki bin yirmi dörtte de, o zaman hatırlatayım. iki bin yirmi dörtte takım şampiyonluğa gidiyordu. Bir gün Ali Bey dedi ki ben bu sene bırakıyorum dedi. Hafif bir infial oldu. Sonra ben bu gittiğim üniversite konuşmalarında gençlerden biri sordu. Ali Bey bırakıyormuş, siz ne yapacaksınız? Ali Bey bırakıyorsa ben adayım dedim. O yer yerinden oynadı. Ya şampiyonluğa giderken nasıl çıkarsın diye. Herkes bekliyor ki çok kötü giderken birileri çıksın. Ali Bey yoksa biz varız dedik. Sonra Ali Bey'den randevu istedim. Bizim Ali Bey'le çok büyük bir samimiyetimiz yoktu. Sadece benim kardeşimle Amerika'da aynı okulda okudular. Başka da bir samimiyetimiz yoktu. Ee, görüştük, buluştuk. Dedim ki ben bırakıyorsan aday olacağım dedim. Hatta orada dedim senden daha iyi yaparım diye biraz gülerek bir söyledim. Ee, o da düşünüyorum bırakmayı dedi ama bana biraz süre ver dedi. O süre uzadı. Ocak oldu, Şubat oldu. Bu arada dedim ki ben eğer gerçekten bırakacaksan ben de hazır olayım. Hani gelmiş olmak için gelmek isteyen biri değilim. Bizim için hayatımızda devrim hep fark yaratmak önemli. Sırf aday olmuş olmak için aday olacak da biri değilim. Ee, defterleri aç bize dedim. O da beş yüz imzayı topla açarım dedi. Çok sağ olsun, çok şeffaf davrandı. Biz beş yüz imzayı topladık iki gün, üç gün içinde. Büyük olay oldu. Takım hala önde gidiyor. Hatırlarsanız iki bin yirmi üç Ocak Şubat olmuştu galiba, hatırlamıyorum tam detaylı. Nasıl toplar takım şampiyonluğa giderdi. Daha sonra da bir divan toplantısında Ali Bey bir takım eleştiriler oldu. Sadettin Saran imza topluyordu. Ali Bey de çıktı, sağ olsun sahip çıktı bana. Orada biraz daha ilişkimiz şey, e, ilerledi şey açısından, yakınlaşma açısından. Çünkü ben vefalı bir insanım. Orada da bana sahip çıkması hoşuma gitti. Fakat sonraki süreç Mart oldu, Nisan oldu, uzadı. Ve ben yıpranmaya başladım. Ben de ekibim yıpranmaya başladık. Aradım, dönmedi. Sonra ben ne olur ne olmaz diye hocalarla konuşmaya başladım. Mourinho ile, Conte ile vesaire. Bir gün Mourinho beni aradı. Sen benimle temasa geçtin ama dedi kulüpten de arıyorlar. Bir taraftan da işte Mesut Özil arıyor. Aradım Ali Bey'i. Açmadı. iki dakika kırk iki saniyelik mesaj attım. Dedim ki aday oluyorsan çekilim, daha fazla yıpranmayayım. Hala düşünemedim diyor, düşünmedim diyorsun, düşünüyorum diyorsun ama hocalarla görüşülüyor dedim. Alacaksan da ben senden ucuz alırım onu dedim. Öyle yine bir irtibat sağlayamadık. Bazen öyle yapabiliyor. Biz o zaman dedik ki arkadaşlarla daha fazla yıpranmayalım. Çıktık bir e, tarih verdik. Yanlış hatırlamıyorsam yedi Mayıs'tı. Doğru mu Elif Hanım? yedi Mayıs'ta bir tarih verdik. yedi Mayıs şu saate kadar adaysan biz çekileceğiz, değilsen adayız dedik. Ve on dört dakika kala aradı ve gelmek istediğini söyledi. Buluştuk. Ben dedim sözümü yemeyeceğim. Ve orada öyle bir konuşma geçti.
Dolayısıyla bir vazgeçme yoktu. İlk duruştaki günümüz, şeyimiz neyse, duruşumuz neyse sonunda kadar öyleydi. Ama dediğim gibi biraz önce bir dahaki kongrede şartsız şurtsuz adayım dedim. Bugün bu süreçteyiz. Hakikaten bu işin içine girdikçe çok üzülüyorum. Yani biz birlik beraberlik diyenler bir taraftan sağda solda bakanlığı arıyorlar. Bir taraftan bel altı vurmaya çalışıyorlar. Bu süreci mümkün olduğu kadar sakin yürütmeye çalışıyorum. Çünkü zaten ülkenin hali gerginlik, kavga, dövüş. Biz bunları kavgasız da yapabiliriz demek için. Biz gençlere, çocuklara örnek olabilmek için ben bunu sakin yürütmeye çalışıyorum. Ee, Ali Bey'in etrafındakilere rağmen, benim de bazı etrafındakilere rağmen şuna kadar iyi getirdik. Ee, dolayısıyla birlik beraberliği de samimi söylüyorum. Aziz Bey'den de e, inşallah görüşeceğim, isteyeceğim görüşmeyi. Ondan sonra değerlendiririz ama e, adaylık için bir destek istemeyeceğim kendisine. Ben onu açık, net söyledim. Ben sosyal medyadan, oradan buradan, etraftan, insanlar üzerinden haber göndermeyi seven birim değilim. Hiç zaman öyle olmadım. Neysem oyum, netim. Çıktım açıklama yaptım. Sen de takip ettin mi etmedin mi bilmiyorum. Bazı şeyleri etmemişsin. Dedim ki, dedim ki, dedim ki e, kapımız açık. Gelmek istiyorsa konuşuruz dedim. Şu ana kadar bir haber çıkmadı. Çözümün yarısı sorunu bilmektir. Üç şey, üç şey öne çıkıyor sorunlarla ilgili. Yani ben kendi adıma söyleyeyim. Benim uykumu kaçıran nasıl kazanırım değil. Kazandıktan sonra nasıl başarılı olurum diye. Bugün Türk spor tarihinde ilk defa belki de <laughs> neyse çok detaya girmiyorum ama bir taahhütte bulundum. Başaramazsam bir daha aday olmayacağım diye. Çünkü bugüne kadar hocalar suçlandı, yöneticiler suçlandı, sportif direktörler suçlandı, oyuncular gitti geldi. Kan değişimi başkanlıkta da lazım. Belki ben bir sene sonra çok daha başarılı olacaktım ama kendimi feda ettim Fenerbahçe için. Çünkü bunu gerçekten Fenerbahçe'nin iyiliğini istiyorum ve Fenerbahçe'nin bir değişime ihtiyacı olduğunu görüyorum. Koltuğa yirmi yedi senedir iki başkan arasında gidiliyor, geliniyor. O yüzden bir kere onun bir altını çizeyim. Neye, nerede sorun var? Üç şey, üç ana başlık. Fenerbahçe'nin iletişim sorunu var. Fenerbahçe'de karar mekanizmasında ciddi bir sorun var. Üçüncüsü de futbol aklı. Biz de bunları daha iyi yapacağımızı düşündüğümüz için adayız. Biz buluştuğumuzda o benim verdiğim o tarih yedi Mayıs tarihte on beş dakika öncesine geldiğinde çok iyi bir takım kuruyorum. İki tane yeni yönetici alıyorum. Ve ben ona bir açıkla bence e, ilk şey olduğumuzda, destek olduğumuzda Ali Bey çok hata yaptı ama bence hatalarından hatalarından ders aldı. Bu sene şampiyon yapacak diye inandım. O da zaten öyle dedi. Ben Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını düşünmüştüm. Bu sene zaten Fenerbahçe şampiyon olsaydı aday olmazdım. O yüzden değişen artık süresi doldu diye düşünüyorum.
Ama biz bir kere çok açık ve şeffaf olacağız. Bence o ciddi anlamda sorunu azaltacak. Herkese aynı mesafede olacağız ve açık ve şeffaf olacağız. Beni bilenler bilir. Biz ona özellikle hassasiyet göstereceğiz. Dolayısıyla ben sorun bitmez ama azalır diye düşünüyorum. Bak ben e, e, yapıcı eleştiriye çok önem veren bir insanım. Hep kendimi geliştirmeye çalıştım her açıdan. Bu şirketlerimde de böyledir. Yıkıcı olmayıp yapıcı eleştiriye her zaman kapımız açık. Bunu söylemiş olmak için söylemiyorum. Buna benzer şeyler daha önce söylenmiş olabilir. Ama bizim farkımızı biraz önce yanımızda bu soruyu sorup da ama çalışmış, bunu birebir yaşamış insanlara da teyit eder. O yüzden bana gidip de kapıda istifa diye bağıranların hiçbir zaman kombinesini iptal etmem. O işlere bulaşmam. Benim işim değil. Oraya da zaten demin dedim ya, göreve göre adam, o işi bilen, o işin ehli insanlarla, tribünlerden gelen insanlarla o konuya eğileceğiz. Şuna da inanıyorum. Adil ve şeffaf davranırsan o yıkıcı eleştiriyi de yapıcı eleştiriye dönüştürebilirsin. Buna inanıyorum. Göreceğiz yapabileceğiz mi? Çünkü gerçekten zor bir camia. Ben bunu yapmayacağım diye söz vermiştim ilk başta. Yani sonuçta ben bir babayım. Yönetimdeki insanların çoğu baba. Gençlere örnek olmamız lazım. Zaten Türkiye'nin bu konuda çok sorunu var. Ortayı oy alacağım diye, millete popülist yaklaşacağım diye e, prensiplerimden taviz vermek istemiyorum. Ve mümkün olduğu kadar bunu sakin götürmeye çalışacağım. İkinci soru, şimdi şöyle, eski bir sporcu olarak bir kere altyapılar büyük bir yanlış yapılıyor. Bunu sadece Fenerbahçe değil, Türk futbolu bunu yapıyor. Altyapılar yarıştırma yeri değildir, yetiştirme yeridir. Altyapılardan kupa beklemek yanlıştır. Ben bunu sadece kendi adıma bir sporcu olarak, eski milli sporcu olarak demiyorum. Milli sporcu babası olarak, milli sporcu amcası olarak kupa beklemek ufacık çocuklardan yanlıştır. Fenerbahçe'de, Fenerbahçe'de altyapının sorunlarından bir tanesi sporcu bulma değil, sporcu yetiştirme sorunumuz var. Yeteri kadar yetiştiremiyoruz. Şimdi Maltepe'de çok güzel projeleri var. Oraya taşıyacaklar altyapıyı, üst yapıyı. Mesela ufacık çocukların oraya kadar gitmesi, o yollarda harap olması doğru değil. Buna yabancıların dediği burnout sendromu olur. Dolayısıyla biz altyapıda yarıştırma değil, yetiştirme diye yaklaşacağız. Diğer branşlar hiçbir şekilde, evet futboldaki başarısızlık oraya gölge düşürdü. Ama geçenlerde Barcelona başkanıyla konuşuyordum. Biz dünya kulübüz gibi şey dediğimde şöyle bir hafif, e, çok alaycı demeyeyim de hafif alaycı bir şekilde nasıl dünya kulübüsün dediğimizde dedim biz sen kaç tane olimpiyatlara sporcu gönderdin?
Söyledi rakamı, ben dedim biz iki yüz elli. Yani dolayısıyla bizim için en büyük gurur, dünya kulübü yapan şeylerden <laughs> başında bizi, büyüklüğümüz dışında. Voleybolda, basketbolda, bütün branşlardaki şampiyonumuz. Onlar aynı şekilde ilgilenecek. Yönetimimizde benim dışımda eski milli sporcular var. Profesyoneller için de eski milli sporcular var. Bizim için orası çok önemli. elli beş senedir Fenerbahçeliyim. Sonra Aziz Bey beni yönetime davet etti. Çok hazır değildim. Ama ileride başkan olmak istediğim için onun gerekli olduğunu düşündüm ve yönetim kabul ettim. Sonra işler kötü gitti. Takım altı yedinci sıradayken oyuncuların isteğiyle beni futbol şube sorumlusu yaptılar. Samandıra'da yatıp kalktım. O süreç bana çok şey kazandırdı. Daha sonra ters düştük biliyorsunuz hepiniz. Ters düştükten sonra da küsmedim. Ama ileride Fenerbahçe Başkanı iyi olabilmek için neler yapabilirim derken Borussia Dortmund e, fırsatı çıktı. Kimse dokunmak istemiyordu. Hem batıyordu hem düşüyordu. Ama orada bir fırsat gördüm. Kaldı ki Fenerbahçe başkanlığım için faydalı olacağını düşündüm ve aldık. Ve orada Rosinski, Koller hatırlarsanız gitmek üzereyken bizim dokunuşlarımızdan kaldı. Bild gazetesi, dünyanın en büyük tirajı olan gazetelerinden biri, Borussia Dortmund ambleminin içine Türk bayrağını koyup haber yapıyordu. Bu bize ve bugün de geldim e, Fenerbahçe başkanlığına iyi başkan olacağımı, fark yaratacağımı düşündüğüm için adayım. Ve tabii ki benimki ilişkilerim sadece merhaba nasılsın ben sana sponsor olayım ilişkileri değil. Bizim senelerdir oralarda ticareten ve dostluk çerçevesinde süregelen ilişkiler ve Fenerbahçe'nin globalleşmesinde, daha da globalleşmesinde ve transferlerde, alımlarda daha iyi fiyatlar alacağımızdan hiç şüpheniz olmasın, çok daha faydası olacak. Şöyle söyleyeyim, ben beklerdim, beklerdim. Hani böyle bir şey yapacağız ne düşünürsün diye, senin on beş yirmi gün sonra başkan olma ihtimalin var diye Mourinho'yu kovduklarından. Hatta orada ortaya bir irade koymaya çalıştım ne kadar hazır olduğumuzu göstermek adına ama olmadı. E, unutmuş olabilir, sağlık olsun. E, bu saatten sonra, bu saatten sonra artık bir dakika daha harcanmaz, harcanacak vaktimiz yok diye iki üç gün önce bir yerde söyledim. E, hala hacı, ho, hoca olmamış olsaydı kazandığımız günü pazar akşamı hemen Aykut Hoca ile Volkan Hoca'yı Samandıra'ya davet edecektim. Herkese tanışmak istiyorum. Bütün personelle, herkese el sıkışmak istiyorum. Samandıra'da çok vakit geçirmeyi düşünüyorum. Hemen bizimle olmayan ama iyi Fenerbahçeli olan, bizimle de olan e, insanlardan komiteler kurup neler yapılabilir? E, büyüklerimize Aziz Bey'den randevu isteyeceğim. Yani Fenerbahçe'ye katkı sağlamış zamanda Mehmet Ali Aydınlar vesaire bir sürü insanı ziyaret edip e, bir e, danışma kurulu gibi bir şey kurmak istiyorum. Ama önceliğim kulüpte herkese tanıyıp tanışmak.
Bence Ali Bey'in hatalarından biri gelir gelmez çok insan değiştirdi. Kurumsal hafıza çok önemlidir. Biz onu yapmayacağız. Biz liyakata önem vereceğiz. Yok onu Aziz Bey getirmiş, onu Ali Bey getirmiş, benim için önemli değil. İşini iyi yapıyorsa onlar orada kalacak.